Sosyal mesafeni koru.
Mustafa Hocam adam.
Burası oturuyor tamam da o da havada kalıyor.
Ha, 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 tamam. Umut hocam onu getirme fazla, getirme.
Ben de diyorum da yok. Abi
Evet Nihat Hocam.
Evet, çalışıyoruz. Yaz kış demeden çalışmaya devam.
Süpersiniz.
Evet. Temiz okulun belgesi almak için Gülpınar Şehit Fatih Korçam İlkokulu öğretmenleri takım olarak seferber olmuştu.
İbrahim, bak yazıya gel, gel, Gel.
Evet. Süper olmuş.
Sosyal mesafe nasıl çıktı?
Öğrencilerimizin daha sağlıklı, daha hijyen bir ortamda.
Yılmaz Hocam kolay gelsin.
Olur mu canım, bak harflere bak. Tümsek bir de. Seninki de harf yok ki.
Harf yok işte.
Evet Nihat Hocam emeğinize sağlık.
Teşekkür ediyoruz.
Evet, okulumuzun öğretmenleri el birliğiyle pandemi sürecine hazırlanıyoruz. Çocuklarımız okula geldiğinde onları yönlendirecek, bilgilendirecek zemin çalışmalarımız devam ediyor.
Ya kardeş tamam, bu kadar dert değil.
Uzaktan ve hızlı. Hayır, bunda yok, bunda boya yok, boya.
Bitirsen tabii ondan sonra.
Az boya.
Hiç boyayı kullanmasını bilmezsen öyle olur.
Arkadaşlar emeklerinize sağlık.
Şimdi şuraya.
Ya git hele ya, niye bitireyim?
Kırmızı ne?